Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kale savaşları oynayacağız. Ama bu sefer Roblox yani. Roblox videom çok az benim. Bu üçüncü yani, o kadar. Videolarım o kadar az ki. Ve oyuna hani başlayalım. Kimin? Kırmızı lan bize Mister A başlamış bile. Şöyle yavaş yavaş. Fırlasana lan. Oraya mı fırlatılır? Aa, adam öldürdü. Bize kim vurdu lan? Sarılar hala yaşamıyor değil mi? Sesimi arkadaşlar duyuyor musunuz? Daha yeni bize kim vurdu lan dedim. Bize sarılar hala yaşıyor mu diye sordum yani kendimce. Lan yukarı kata çıkmak istesem olmaz. Burada kaldım. Galiba yenildik çünkü bunların kulesi alt üst değil. Oğlum ya. Öldü mü lan o? Ya nasıl? Aa! Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içeriden muz tadı gelsin. Ana hala yaşıyoruz. Nasıl eğlendik? Sonra sarayım düzgün bir takım. Niye yeşillere olan öcümü yine yeşilden çıkartacağım. Maviden mi çıkarsam yok lan. Kırmızıyla kanka olacağım çünkü sarı kırmızı aslan. Onu. Lan nereden fark ettin? Ne güzel beni fark etmedim sanmıştım. Ben bir tane, hoş geldin kardeşim, ne alırdın? Ben bir tane çilekli milkshake istiyorum ama içeriden muz tadı gelsin. Hadi moya çenge. Patla. Ya içeriden patlatınca. Aa, oraya niye koydum? Ana. Yosemi Broly. Checkpoint'i patlattım.
Checkpoint'i buradan götürebilir miyiz? Hayır, niye oraya kaydın? Oğlum checkpoint'ler ölüyor. Evet. Evet evet evet. Aferin aferin. Evet, yeah boy. Lan. Beni kim öldürdü? Neyse, en azından oradaki bomba patladı. Yeşile çok büyük zarar gördürdüm. Yeşil ama sizden yine öcümü alamadım ben. Canım istemiyor. Oğlum kırmızıya vurdum. O zaman böyle. Ana. Ananın amanın. Ya ben niye burada doğuyorum? Güzel kardeşim. En üstte doğursana adamı. Öyle kat kat çıkmak zorundayız. Evet. Kardeşim bela mısın? Evet, ben belanın ta kendisiyim. Bu nasıl sıkıyorsa? Lan? Niye korkak? Lan. Ya oğlum ya. Hadi lan. Ne oluyor yine benim? Hmm, böyle oynayacağım. Böyle daha güzel. Böyle adamlara roket fırlatmak benim en büyük hayalim. Yeşiller çok sıkıntı ya. Lan çıksana artık şu merdivenden. Tamam, sen oraya git. O sırada arkamdan vurulan ben. Ama mavi takım ne ara gidiyor? Şu kızı şöyle vuracağım. Arkadaşlar bakın şurada kızı vuracağım. You see me boy. O da beni görmedi lan. Ben görünmez miyim acaba? Hayır, ben görünmez. Checkpointleri şöyle bir patlatayım ben. Checkpoint. Checkpointleri uçladım. You see me boy. Of. Çok güzel. Yeşiller öleceksiniz oğlum. Katiliniz de ben olacağım. Çünkü ben belanın ta kendisiyim. Oğlum niye hiçbir şey olmadı? Birazcık şu tarafı patlatayım. Ama çok işlev görüyor ya. Bak bir de şuraya patlatırsak mük olur. Evet. Doğru.
Ben niye öldüm? En azından dünyanın en büyük hasarını gönderdim. Birazcık da böyle yapacağım. Niye canım istiyor? Lan o da... Allah. Kırmızılar çok güzel. Ne kırmızısı, yeşiller çok güzel oynadığı için. Ben tabii sarıların tek umuduyum. Ben tek kişi miyim lan acaba? Hocam yapmasan gitsen. Seni sevmiyorum artık. Hocam ben niye kendimi patlattım? Ben ölmedim mo. Ben iyi anlamı zıplarım. Ağlama. Oğlum ağlamasana. Hop. Ben belanın ta kendisiyim evlat. O fırlattığım bomba düşünsene benim kafama düşüyor. O bomba mıydı lan? Yok lan bu ne? Top. Evet, dünyanın en büyük topları. Çok iyi zarar gördürüyor biliyor musunuz? Bunlarla bombayı, bombayı bırakın, kılıcı bırakın. İnsanları bunlarla saldırın. Sekiz sekiz. Çok. O ne lan? Yok bak sen bela mısın? Evet evlat. Ben be lan ben sendenim. O bizden değil. Oğlum neredesin? He, adamı öldürdüm. Sonunda. Benim rahatlık seviyesi. Çok şey değişti ya hani. Senin buradan temasını kesmezsem. Patlasanıza. Lan nasıl öldüm? Ya oğlum senin ben. Evet. H G kardeşim ne alırdın? Allah ben oraya patlatacağım lan. Mavi takım nasıl öyle yaşıyorsunuz? İsterseniz size bomba gönderebilirim.
Adamların yukarıdan haberi yok ki. Yukarıdan aşağı bomba düşmesine reva niye şaşırmıyorlar? Evet evlat, yukarıdan aşağı bomba düştüğü için hiç şaşırmıyoruz. Ne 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 Anana buraya niye patlattım? Ne çok checkpoint değil. Check check checkpoint. Hocam adam niye ölme? Lan ben niye uçtum? Adam modemi söktü götürüyor. Adam mercimek yiyor. Sizce modemi söktü mü gö- modemi söktü götürür mö- modemi söktü götürdü. Adam modemi söktü götürüyor mu daha güzel? Yoksa adam mercimek yiyor mu daha güzel? Benim alıştığım adam modemi yoksa bu. Ben senin altını kıracağım. Adam orada iki. Evet, çok güzel ilerliyoruz güzel kardeşlerim. <laughs> Adam modemi söktü. Adamlar Zortingen. İşte bu, bu sefer Zortingen oldu. Sen geçen sefer beni vuran adam değil misin? Kanka sana ne oldu ya? Yalnız ondan böyle kaçılır. Lan nasıl öldüm? <laughs> En azından bizim checkpointler daha duruyor. Onlar gibi rezil halde değiliz. Oradaki checkpoint'i gördüm. Arkadaşlar oradaki checkpoint'i gördüm. Lan oraya denk gelmedi.
Ben şu yeşilin yapısını bozacağım. Onu. Bruh. Bruh. Kır lan orayı. Kırmasan da en azından iş görür. Lan. Yazık değil mi lan? Değil tabii ki de. Kardeşim ne oldu sana? Ecelimi yaşıyorum. Kartları karıyorum değil. Checkpoint var mı lan burada? Artık yok. Ne kadar da kötü birisi. Altta var. Bir de üstte var. Bir de üstün üstünde var. Ben en çok checkpointlere yöneleyim. Tam farkında değiller. İlk bakın şuraya patlatmalıyız. Koyduk bombayı, kaç. Şimdi buraya koyacağız. Kaç! Hadi. Fırla lan checkpoint. Ha, oraya değil. Oraya değil. Lan oğlum yanlış yeri patlattın. He doğru ya. En azından merdiven hala duruyor oradaki. Checkpoint gitti mi? Tamam. İki tane checkpointleri kaldı. Ecelleyerek onları yiyeceğim. Bir daha buraya inmesinler boş yere ya. Bırak da patlasın. Oğlum ama bak. Anne. Ne ama. Bugün galiba bu sefer işi birazcık zor düştü. Oğlum artık patlasana. Niye şuraya anlana tamam. Bu iş tamamdır aga. Sarı kazandı baksana şu.
Şuraya vurdum gider ki. Tamam işte öldüm. Ama bak şimdi çok güzel yaptın aga. Ben şimdi senin bu yaptığın hamleyi beğendim. Hayır. Bunun yüzünden değil. Ben gaddar değildim. Çevrem kötü. Hadi lan yapacağım o işi. Yapacağım lan o işi. Tekrar hadi. Hadi lan oğlum fırlasana ama. <laughs> Ana gittiniz falan. Yazıktır, günahtır. Evet çok yazık ya size. Yıldızlarım var onun. Yıldızları var onun. Şu mavi takım bozuntusu bir bitmiyor. Ama siz bozuntu musunuz? Adamlar ben bozuntunun ta kendisiyim. Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Adamlar checkpoint var mı ki ya? Bir daha doğarlarsa zaten checkpoint'i var adamların. Doğuyor mu lan bir de? Adam nasıl orada doğmayı başarıyor? Selam aleyküm. Sadece vurmak kaldı.
Ben biz kazandık aga. Dedim. Şimdi yeşil takımım ve şimdi sarı takım. Artık mavi takımdan hücum alacağım. Mavi takım çünkü artık uzman. Seni çok ama çok ama çok seviyorum. Yeşil takım sarı takımdan öcü alırken ben mavi takımdan öcü alacağım. Çünkü şimdi sarı takıma şöyle vursam ne olur ki ya? Alt tarafa bir seyirlik yani. Elimden elim kaydı sadece. Elim kaydı. O yüzden yapıyorum yani, ben yoksa yapar mıyım hiç? Aga bak ben sen dedim. Hocam daha ne kadar var? A doğru ya, ben videodaydım lan, video, videoda olduğumu unuttum. Ama onu nasıl başar, başardıysam bana attıkları gibi anı. Ben belanın ta kendisiyim evlat. Hadi. Bir top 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 Nasıl gibi top nasıl yaşıyorsun? Adam nasıl yaşıyor? Lan adam mucizeydi yani, niye öldürdün ki? Anam. <laughs> Loseme Brawley. Fantastic. Fantastico. Sen hala benim öldüğümü düşün. Cidden öldüm ya. Bu kız koyayım. Aga, tamam. Bak sen takmadın. O yüzden hayata. Hayatım. Bok. Nasıl olmadım?
Hocam ben zıplamıştım. Ben size yardım edip kırmızıya saldırıyorum. Sen kalıyorsun, bana saldırmaya göze alıyorsun. Oğlum ya. Arkadaşlar bence bugünkü videomuz bu kadar olsun. yirmi iki dakikadır kayıttayız. Sizinle hiç konuşamadım. Videoya like, abone olup like atmayı unutmayın. Ben bir şunu öldüreyim. Bu video bitsin. Ananı. Hocam o nasıl oluyor ya? Evet arkadaşlar, dünyanın en bok... Ne zaman öleceksin? Ne zaman ölmeyi düşün ana? Amanın aman amanın ama anan amanın ama. Amanın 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 aman. Acaba sen ne zaman öleceksin? Sonunda yere düştün. Yaşıyor mu lan? Bak yaşıyorsan alırım. Galiba öldü. Ben öldürmedim ama yanında öldü mü öldü. Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı güzel yapın. Kötü yorumları beğenmiyorum yani, kalp falan filan da yapmıyorum. Haydi o zaman görüşürüz.